Aşırı iyi kombin yapan influencerları unutun. Ben geldim. Buradan patronlara sesleniyorum. Yıllarca evlerden çalıştık. Bizi birden ofise çağırmaya karar verdiniz. Tamam ama hiç düşünmüyor musunuz bu insanlar ne giyecek? Bunlar giyinmeyi unutmuştur. Bir de üstüne belki 10 kilo almıştır. Biraz düşünün. Ve bir de bu kırmızı pantolonu kombinleyeceğim. Kendime bir sürü takı toka bir şeyler almıştım. Önce bir onlara bakalım. Umarım güzeldir. Ay çok güzel. Çok sevdim. Paketin bu kadar büyük olduğuna bakmayın. İçinden küçücük bir şey çıkacak. Bu kadar şey almışım. 4 kutu resmen ama şimdi bunları tek tek bakamayacağım. Çalışmaya gideceğiz çünkü bunları artık storylerden gösteririm. Artık üstümüzü giyelim. Bak şimdi giyindim geldim. Kombinlerimi birlikte güzelleştireceğiz. Tamam mı? Kırmızı pantolonun üstüne ne olur? Beyaz tişört olur. Bunu da böyle taksam mı? Kalabalık kalabalık çok seviyorum aslında şöyle. Bu da hiç olmadı bence. Üf, içime sokayım şöyle. Bak kafeye çalışmaya gidiyorum, o yüzden parmak arası terliklerimi giyeceğim. Şöyle bir aşağı gelin. Terliklerin şıklığı ve rahatlığı. Çık çık çık. Zayıfladığım belli oluyor değil mi? Oldu. Ben şimdi kafeye çalışmaya gidiyorum. Çanta yok. Çanta neden yok? Çünkü laptop çantası alacağım. Birlikte bana kombin yapmayı öğreteceğiz, tamam mı? Öpüyorum. Bye.